Tabii İmamoğlu Türkiye'nin lideri gibi diyorum artık.
Proje olmasa da olur.
Hayır.
Ha.
Proje niye olmasın?
Ha, ne mesela?
İmamoğlu demek, ileri görüş demek, aydınlık demek, gelecek demek. İmamoğlu bir defa İstanbul'u ileriye taşımak istiyor. Halka önem veriyor. Kent lokantaları var, fakirlerin yanında. Ulaşım, metro projeleri var. O da var.
Kendi başlayıp bitirdiği bir proje var mı?
Daha önce yaptıkları yarım kalanları tamamladı. Borçları ödedi.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi neredeyse 200 milyar TL kadar bir borcu var. Türkiye'deki bütün belediyeleri toplasanız İstanbul Büyükşehir Belediyesi etmiyor.
Etmiyor, doğru. Önceki borçlarını yapacağız. Devraldığı borçları kim ödedi?
Hatta dolar arttı, borç o yüzden arttı diyenler için de İmamoğlu'nun döviz üzerinden borcu da devraldığı günden bugüne neredeyse 1,5 kat artış gösterdi.
İmamoğlu'na devlet bankaları kredi vermiyor. Yabancı
Yani daha ne kadar şey olacak ki? Bir sürü borcu var.
bankalar veriyor, desteklemiyor devlet banka. Bu ayrımcılık doğru değil.